Kendimle alakalı yeni bir şey fark ettim. Karga sağ olsun araya girdi. Ben öğrencilerimle okul dışında da bir şeyler yapmayı, vakit geçirmeyi çok seviyormuşum.
Söyleyeyim mi?
Çok yavaş gidiyor. Bak ama bak bak. Bayağı güzel gidecek. Şimdi Sümeyra bir daha atacaksın, bu sefer bu tarafta kalanlara indirmeye çalış. Olmadı.
Ağırlıkları var bunların numarası. on bir.
Altı.
Da abi. Abi bu.
Bak ama kenara gitme kapalı bunda. Hatta çok iyi. En azından bugünden bir videolu hatıra kalsın. Kim nerede? Bir saniye, bir kişi eksik. Merhaba. Yani ama okul kütüphanesine aldığım kitaplar olduğundan emin miyiz? Eminiz de. Kurban olduğumu nasıl bir gönderme?
Kutusuz.
Şuna bak. Allah rızası için insan biraz düzgün özenli gönderir. E, o kitaplar hep kırıştı, buruştu. Böyle böyle. Böyle böyle. Şunu ben de merak ediyorum, okuyacağım. Bunu da okuyacağım. Evet. Başka? İçimdeki Melodi. İçimdeki Müzik vardı. Çok meşhur bir kitaptı. Onun ikincisi şunu aldık. Kayıp Rüyanın Peşinde, Robi Çıldırdı ve Siber Kahramanlar. Ne kaçtılar? Yok, onlar da sevgi istiyor.
Gelin seveyim sizi de.
Orada bir tane... Şu an köy sessiz, sakin. Sen şöyle saçları atmadan duramıyorum nedense. Köy sessiz, sakin. Öyle adımlıyorum. Ee, babamların evine doğru geldik. Yani evin kurulu haline ilk defa oturmuş gibi oldum. Manzara çok güzel ya. Ey.
Şurada bir şey var mı var? Var.
Evet, vlogtasınız şu an. Mangalcı başı.
Mangal ilk defa moda başına.
Evet. Yaklaşık. Ama yo, yazın gene oturarak da olsa yaptım bir şeyler ya. Abdurrahman abiler geldiğinde.
Aa evet.
Selam olsun buradan. <laughs> Biraz da şöyle etrafı çekeyim. Evin etrafı bayağı bir dağınık şu an ama toplanınca güzel olacak. Pişt. Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Gel seveyim seni biraz. Sana birazdan bir sürü mama çıkacak. Hı? Bak şuna bak.
Hoş geldin Safiye.
Hoş bulduk.
Ama üzerime sinen kokuyu hiç özlememişim.
Dur, şu arkadaki limon ağacını göstereceğim. Çok güzeldi o. Aynen, uf. Ups.
Tamam, söz, sana da et vereceğim. Ama biraz sakin ol. Yani ve bir tane aldıktan sonra biraz bekle. Yani hemen bağırmaya başlama yeniden.
Ne bekliyorsun? Sen ne bekliyorsun? <laughs> Ne bekliyor bunlar?
Et.
Geçen hafta bir Instagram gönderisi paylaşmıştım. Bu gönderide yattığım yerde gecenin bir yarısında üzerimde elektrikli ama normal görünen bir kandille kitap okumaya çalışıyordum. Bu dünyada tanıdığım en nazik, kibar, güzel insanlardan bir tanesi direkt bana bir şey göndermek istediğini söyledi. Müsaade istedi bunun için sağ olsun Samet. Kitap okuma ışığı hediye etmiş. Her insanın bir Samet'e ihtiyacı var ya. Sağ olsun, çok teşekkür ediyorum tekrardan. Çok düşünceli, çok güzel bir insan. Güzel bir düşünce, güzel bir hediye. Evet, şunları hemen takalım. Doğrudur umarım. Evet, doğru. Ah, direkt çalıştı zaten. Oo, çok güzel bir sahne oldu. Kesinlikle çok güzel oldu. Bunu düzeltebiliyorsun, toparlayabiliyorsun. Çok güzel. Allah Samet harikasın ya. Çok teşekkür ederim. Ama bir gece kütüphanedeki masaların birinde uyumamak için gözlerine bant yapıştırmışken tozlu, aç karna taşınmayacak kadar kalın bir kitapta tam da aradığı o bilgiyi okudu.